Kaplardan nereye geldik?
Kap ondayız.
Kap ondayız. Vay, kap on. E ben kap onu yapan da e, köyde falan giderdim, köyde gezmeye falan. Hepimiz köylüyüz tabii. E, hatırlarım. Neyi hatırlarım? Şimdi biz kap yapan da göreceksiniz. E, e, en başta kaptan neden bahsettik? Dedik ki kaplar ne içindi? E, kasların aktifleşme provasıdır. E, tabii ki tüm bedenimizle şarkı söylüyoruz biz. Yani sadece jeneratör sistemi ve e, vibratör ve rezonatör sistemi değil, gerçekten bacaklarımız, yani bedenimizin her yeri ses üretmekte çok önemli rolleri vardı. Ki rezonatör bölgesinde aslında bunu hazırlamamız lazım. Buraya kadarki kaplarda ne yaptık? Ha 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 ha. Buralarda aritenoid kıkırdaklar, bu bölgeler e, bayağı ısınmaya başladı. Biraz da hani e, ikinci kitapta veya diğer kitaplarda göreceksiniz ki kapın da e, şeyleri, şekilleri değişecek, daha zorlaşacak kaplarda. Orada da rezonatör bölgesinin daha çok çalışacağız vibratörde. Ama şimdilik bir eşantiyon olarak bir dudaklarımızı da ısıtalım, bu e, çene bölgesini ısıtalım. Ondan e, ne yapıyoruz? Bir bakalım Caner Bey bize ne yapacak? Tamam mı? Buyurun.
Üç.
Dinleyelim önce.
Dinleyelim.
Aha. Aha. Evet, evet. Başlayalım. Tamam. Üç, dört, beş.
Ha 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 ha.
Hayır, öyle tercih etmeyelim. Bak, evet, baştan da böyle yapalım istersen. Ver. Ha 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 ha. Ha ha ha. Bana yaptırıyorsun. Allah Allah ya. Hadi başla baştan. Üç, beş.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tamam, çok güzeldi. Kal orada, kal orada. Bir şeyler söyleyeyim. <laughs> Şimdi bak gördün, o tiz bölgelerde e, destek verdim.
E, orada. E, güzel bir şey diyeceğim, onu unuttum. E, Aa, onu diyeceğim, tamam diyeceğim.
İkimizin bıyıkları karşılıklı <laughs>
Ben de bıyık var ya, öğrencilerim için çok iyi. Onun için hep çok da uzatıyorum bıyıklarımı. O da e, çok belli oluyor. Tamam, bir e, neşeli, keyifli bir e, Kap onla size veda ediyoruz kap bölümüne. <laughs> Ama e, her zaman keyifli kalın. Çünkü müzik yapmak e, iki unsuru e, bedende güçlendirmek demektir. Unsur mu diyelim? Dedim yani. Allah hayır versin. E, umut ve mutluluk. Çünkü bunlar ikisi olmasa e, insanın e, geleceği yoktur. E, onun için siz umut ve mutlu olun ve böyle tatlı provalarla ki onu ikide daha iyi gördük Kap ikide, değil mi?
Evet.
Bayağı e, keyifli bir provadı. E, kendimizi canlı, enerjik ve güçlü tutuyoruz ve geçeceğiz T N'lere. Teşekkürler.